Ee, iki tane hazırlık maçı oynadık. İkisi de Rusya'ya karşı, birini kazandık, birini kaybettik. Ee, tabii ki ikisi de çok e, bizim için en azından faydalı karşılaşmalar oldu. Ee, her ne kadar ilk maçı iyi oynasak da e, ikinci maçta biraz daha düşük performans e, gösterdik. Ama sonuçta dediğim gibi ikisi de bizim için çok güzel sınav oldu. En azından e, takım olarak nerede olduğumuzu gördük. E, tabii ki yaptığımız iyi şeyler de vardı, yapamadığımız şeyler de vardı. Ama e, bunları izleyip en azından e, değerlendirmeye zamanımız var. O yüzden e, sizin de söylediğiniz gibi artık Kanada'ya e, son birkaç gün kaldı. E, o yüzden bizim için e, güzel bir fırsat, çok güzel bir fırsat var önümüzde. E, çok e, çok büyük bir şey başarabiliriz yani. O yüzden e, çok önemli bir turnuva olacak bizim için. Sonuçta uzun aradan sonra tekrar e, olimpiyatlara olimpiya, olimpiyatlara gitmeye hak kazanabiliriz. E, iyi bir takımız, genç bir takımımız var. Aslında e, rakipler de e, tanıdığımız rakipler, yani Uruguay haricinde, onun haricinde e, diğer e, diğer takımları tanıyoruz. O yüzden o konudan da biraz avantajlıyız diyebilirim. Ya grubumuz tabii ki de zorlayan. Sonuçta e, ilk maç Uruguay'la hiç tanımadığımız bir rakip. İkincisi de Çekya, aslında son birkaç senede e, sürekli karşılaştığımız bir e, rakip. O yüzden tabii ki de e, eminim bizi çok zor karşılaşmalar bekliyor. Özellikle Çek, e, Çek Cumhuriyeti maçı. E tabii ki ondan sonrasında da gruptan çıktığımız takdirde e, Kanada, Çin veya e, Yunanistan e, üçlüsünden e, biriyle karşılaşacağız. E, bunlar kesinlikle zor karşılaşmalar olacak ama dediğim gibi genç ve yetenekli bir takımız, e, iyi bir takımız. O yüzden şansımızı yüksek görüyorum açıkçası. Ya milli takım her zaman tabii ki de e, milli duygu çok farklıdır yani. Her zaman e, buraya koşa koşa geldiğim bir yer yani. E, o yüzden tabii ki özellikle de olimpiyat elemeleri e, olacağı için tabii ki de ister istemez daha da çok e, heyecanlanıyorum. Ve her zaman her zaman e, buraya koşa koşa geldiğim, gerçekten gurur duyduğum bir yer. E, o yüzden dediğim gibi yani vücudum el verdikçe her zaman burada olmaya çalışacağım.